Ne yapıyor bu adam?
Çalıyor. Çalıyor.
Tamam, akordumuz tamam. Haydi.
İfadeye bakın.
Gel gel.
Koktu mu? Koktu. Hadi gidiyorum.
O tarafta oturan duyamaz. Korkunç bir gürültü var.
Bekle şarap.
Evet.
Aa, yapamam.
Bravo. Bak.
Sevgili eşim.
O kadarını bulabildim.
Eşim Bekir. Bekir abi en son. Ha resmi sigara senin değil.
Yani şey,
Çayda bekliyordum.
Ayak balına bakacağız daha.
Ayak balı var değil mi?
Ayak balına bakacağız.
Böylece rol yap.
Yalnız ayak balından
Al onu geri gör. Geri koy.
Tabii tek çıplak ayak ne olduğuna göre.
Yok, ayaklarım çok güzel.
Yes.
Senin ha.
Tabii benim en güzel yerim.
I mean that.
Ayakların mı?
Tabii kahverengi gözleri.
Hala orasını bilmiyorum.
Neydi o? Benim en güzel yerim kahverengi.
Kahverengi
Ben kameranın arkasında kalıyorum. Gülebilirim rahatlıkla.
Ayak başka.
Sen gidersen ben de giderim.
Bir insan yediği yemeğe göre biçimlenir de ayaklarına göre insan karakteri, insan karakteri insan ayaklarına yansımaz.
Nasıl oluyor çatal?
İnsan yediği yemeğe göre
Kıvam yani öyle şey değil. Resmi
Orta geldi orta.
Nasıl oluyor resmi?
Hayır.
Evet, ilginç bir konu.
Ne bu ya?
Bilmiyor musun Darwin kuramı?
Yediği yemeğe göre nasıl biçimleniyor? Anlayamadım.
Aynı yemeği yiyen insanlar bir süre bir süre sonra
Aynı yaşam koşullarını paylaşan insanların sürekli aynı
Biraz birbirine benziyorlar.
yapıları birbirine benzemeye başlıyor.
Birbirlerine benzemeye başlıyorlar.
Tamam, çok doğru söyledin.
Söyle.
Aynen katılıyorum.
Söyle.
Hayır, kabul etmiyor. Olay bu.
Aynı yemek.
Katılıyorum.
Aynı yaşam koşullarını paylaşan, aynı
Aynı
Yaşam koşulları en çok yemek
birlikte yaşayan insan, karı kocalar bir süre sonra birbirlerine benzemeye başlıyorlar.
Belli bir süre sonra
Sen onu bırak.
Dediğim olay bu.
Bir tane avcı vardı gıcı diye yıllarca tavşan vura vura suratı tavşana döndü gitti herif.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Vallahi o kadar tavşana benziyordu ki adam ölmeden önce.
Yıl- Yine düşün yani.
Tavşanın mimiklerini kapıyor yani.
Tabii.
Her gün aynı evde.
Gidiyor öyle buluyor.
Her gün aynı yatakta.
Böyle. O da kaçmıyor.
Kulakları falan mı?
Nasıl benzemez?
Vallahi bir bıyıklar var böyle aa tavşan gibi böyle. Acayip ya vallahi.
Tamam, tavşanın mimiklerini taklit ediyor artık. Tamam, ben de bunu söyledim.
Tamam, ben sana aynen katılıyorum.
Bekir de diyor bana benzememek için öğlen yemeklerine eve gelmiyor.
Bekir mi sana benzememek için? Senin neyin eksik işte sana benzemek istemiyormuş ki?
Burada e, serbest olduğu için
Ha?
Bekir'e sor neyi fazla?
Neyi fazlaymış yani bu adam?
Ders mi alıyorsun?
Fazla.
Kendi.
He, ben diyor ki çok fazla diyor, o kadar fazla olmak istemiyorum.
Peki, akor, akor Aldın mı? Şey mi aldın yani? Metot mu aldın? Onu
Mütevazi bir insan.
Bir şey var. Birkaç
Kaldıramam o kadar yükü.
Tevazu kibirden gelir ama.
Sen kendi başına e,
Efendim?
Olmuyor zaten.
çekemezsin.
Tevazu
Yani şey biliyorum ama
Bareler mareler basma.
Kübra'dan gelir.
Kibir
Değil.
Kübra'dan gelir.
Kübra'dan gelir.
Ama hiç gelsen bir parça alma.
Kübra ne demek Allah aşkına?
Yok. Ver bak.
Ya bunda oluyor, gitarda olmuyor.
Atma işkembeyi
Bunda hiç olmaz. Perdeli olur.
Ne var
Ba bare de Hiçbir zaman gücüm yetmeyecek diye bir şey yok.
Kibir ne demek?
Kibir mi?
Yani ona göre gitar şey yaparsın. Teller e, çok yaklaştırılır.
Kendini beğenmiş.
Tamam mı? E, şey tel kullanırsın.
Kibir kökünü iyi hali.
Bir, e, plastik şey, tel,
Büyüklük demek.
Ne?
Büyüklük, ululuk demek.
Şöyle yaparsan bare basamazsın.
Ama
Kibarat.
O sormuyor, İrfan soruyor.
Üst üste bare basılır.
Ululuk anlamında
Biliyor da farklı bir şey iddia ediyor.
Büyüklük yani
Uğraşırsan batarsın.
Üstü kemiyetler,
Yani.
Parmağımı birden basıyorum. Belki o zaman
O duyguya
Kibaratlar.
Sert gitarın telleri.
Kibarat. Yani şey, hani o matematikte var ya, iki üzeri üç.
Kendi uygun Yani
Anam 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 anam.
Kübra, kebir.
Ben
Olmadı.
Kübra kibirli demek mi?
Müzikle edebiyat kaynaşmadı burada.
Dikkat edin oğlana.
Aa, kocandan sana bir sevgi topu.
Eşim
Eşinden.
Güzel o zaman.
Sen Ondan sana sevgi topu, senden ona bir sevgi taşı at şimdi.
Ne söyleyeceksin söyle bakalım. Bunda klasik Türkü mürkü söylersen çalıverirsin yani.
Kafasına.
Fark etmez.
Ne, ne, ne türkü biliyorsun sen söyle bakalım. Ses var.
Kemal, İrfan'ı çek.
Sesler sesler.
Bu haliyle.
Şeyler söyle artık.
Söylerim canım da yani.
Hadi söyle artık bir şey. O kadar nazlanma canım.
Kim vermez. Ha ha.
Ayşe yok.
Yapıyoruz kağıt.
Biz altı kağıt duruyoruz.
Vallahi
Yılmaz Güney keşfeder misiniz ya?
Yılmaz Güney gibi. Metin Erksan çekiyor. Bura, bura, böyle uzun planlar.
Metin Aksan sizden bana fırsat kalmaz.
Metin Erksan planları taşıyor bu kadar abi.
Ne diyor bu ya?
Ankara'da artık Kızılay'da
Bizi nereden çıkamaz Metin Aksan?
Hayır, bu sadece Pekin Park. Bu Pekin Park.
Devamlı bulacak ha.
Devamlı devinim.
Şiddet, hareket, kan, terör, aşk, macera, kin, nefret, seks, abartı.
Kan.
Çekiyor abi, bütün adamları çekmek lazım. İşte devinim çok.
Peki otların arasına giren kim?
Bak şunu bakayım.
İşte şey çekelim. Var ya. Ne? O tarafta çıkıyor. Ama çok güzel çekiyor. Öyle değil mi? Bir güzel sana değil mi? Toplar moplar koyuyor. Demin gömülü.
Zengin olması lazım bizim.
Ters spot bakış.
Tabii bizim montları giymemiz için onun zengin olması lazım. Bir iş adamı bakışı fırlat şöyle.
Yalnız Bekir'e hüzün hiç yakışmıyor ya.
Gülümse gülümse acı çekiyormuş gibi yapma.
Artistler kameraya bakmazmış ha.
Peki.
Bana bir şey söyleyecek misin? Çağırayım mı?
Söyleyeceğim valla. E yani
Seni o hale getiren de.
Kameramanım da.
Hain kameraman.
Ne yaptın oralarda?
Cuma.
Ne yaptın oralarda? Yani açık kalmamış bir şeyler yaptı herhalde oralarda.
Şöyle yapmadım inşallah Bekir abi.
Efendim?
Şöyle yapmadım inşallah.
Sen gene iyi niyetli düşünmüşsün. Ben daha farklı düşünmüşüm.
Burası bıyıklı abim benim. Abilerin en güzeli.
Ne geziyordu
Biraz yüksek.
Yani berberin
Deniz kıyısına gidiyor.
Bazı insanlar geliyor. Yeni gelmiş daha. Yeni
Çok komik oluyor.
Yeni gelmiş mesela. Adam dükkanı var, dükkandan akşam gelmiş. Apar topar.
Çıkarmayanlar da oluyor. Mayosuz, siyah çorabı, siyah ayakkabısı ayağında dolaşanlar da oluyor.
Aman da Allah, aman, al başından
Bacaklar
sevdayı. Genç yaşımda aman zindan
Ne var bir de çocuğumu al bari.
Daha yapmadım onu, yapayım bir dakika bekleyin. Yapacağım daha onu ben.
Bitiriyorsunuz be.
Şimdi artık
Tadını almıyorsunuz o yüzden diyorum.
Eğer vallahi hiç kalmayacak.
Artık
Eğer vallahi.
Sen bir saat yiyorsun, daha da mı yiyorsun?
Dağdan geliyor, kaptan geliyor.
Peki. Hayret ya.
Neler çekeceğim neler. Gülümseyeyim mi gülümseyeyim mi?
Doyurmayın karnınızı da yapayım yani.
Bu kadar yapılmamış yani.
İçine malzeme koyacağız. Yapılmadan yediler.
Ben yemedim.
An eyle ay ay al ismin
Gölgen olayım.
Sevdalı hey canım, acısı yoktur dili sevdalı.
Ben biraz da bu tarafa gel.
Hey hey dost sarı mefsane
Dolunay.
söyle.
Nasıl yakalayacağım acaba? Wow!
Ay Hazrete
Çok Fazlayım ya.
Tabii o zamanlar ben de çok boğa.
varır yolumuz, hey canım, hey canım, Hazrete varır
Böyle tamam.
eyvallah, hey.
Takmasına gerek yok.
Keyif yok.
Sıcak bastı, şarap bastı, ter bastı.
Güneşte kızaran uçan Bekir.
Gölge de yapmak lazım.
Bir dakika Allah kendini bile inandırıcı değil.
Seninle aynı yerde asılamıyoruz. Zaten geçti. Yayla manzara gibi oldum.
Senin böyle bir şey bana söylemeye hakkın yok.
Olamaz bu.
Aramızdaki
Ben... Aa! Tamam mı?
Yapacağım. Nerede onu çek. İşte al sana.
Sen buraya gel.
Bundan daha doğal bir şey yok.
Şöyle. Açtık açtık.
Sen buradan güzel görünüyor. Buraya gel.
Ne açıyorum annem, ne açıyorum kızım? Ne açıyorum annem?
Peki anneciğim, peki çocuğum. Ayaklarını çekiyorum.
Allah, kim uyanmış? Benim oğlum uyanmış. Kaymağım uyanmış. Babası terli bu. Babası terli bu. Allah çocuğum uyanmış. Allah çocuğum uyanmış.
Oğlum.
Allah çocuğum uyanmış. Da. Ay, çok terli. Anneciğim çok terlisin anneciğim. Dur, dur, dur. Otur anneciğim buraya otur. Dur anneciğim koyalım anne. Çocuğum. Canım İrfan amca ne yapıyor annem?
Artık çiçekleri yerde, dalları yukarıda. Parçalanmış her bir
Hı?
İrfan.
Yağmur.
Ayaklarını götür.
<laughs> Yağmur çıkamayacağız. Yağmur. Yağmur. Yağmur.
Rol kesiyor Allah size bak ya. Amma rolcüsün ha. Bak bundan al bir tane.
Ali, ne haber lan?
Efe.
He? Ali? Ali ne yapıyorsun?
Bana gülüyor, bana gülüyor, bana gülüyor.
Çok kötü çocuğum.
Ali Efe. Ne haber? He?
Bana gülüyor değil mi?
Salak.
İlgi merkezi olmak hoşuna gitti.
Do.
Dur bir çiçek daha vereyim sana, bir çiçek daha.
Kokla anneciğim. Kokla çiçeği. Yap çocuğum. Kokla anneciğim çiçeği.
Oh.
Oh.
Bunun peşinden gidiyordu.
Ayaklarını şeye batıyor, çalıla.
Bir türlü aklımdan çıkmıyordu o ağlar falan.
Aa. Ne anneciğim?
Tamam mı?
Bak ah.
Urfan'da var diyor.
İnsan gel bir şeyler söyler.
Yalnız burada bir tane dikenli bir şey var. O şimdi bir yerlerine bakacak senin. Olabilir.
Görüyorum, görüyorum. Keyif yapıyor. Harika. Ayaklar havalarda.
Ayaklarına bir şeyler batıyor, ondan havalarda.
Kalıyor ve gıdıklanıyor.
Efe, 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 Efe.
Saat kaç anneciğim? Saat kaç çocuğum?
Ne gördün orada?
Ayaklarına batacak.
Ayağına dikenler batar. Otur kıçın.
Heyecan oldu değil mi? Nasıl başlangıç?
Doğru başlangıç nasıl? Heyamol'un başlangıcı neydi İrfan Bey?
Bismillah.
He?
Bismillah.
Gıdık gıdık gıdık. Anneciğim bir kere karpuzu göster Gürsel teyze. Nerede karpuz annem? Nerede karpuz? Karpuzun nerede annem? Göster bir kere Gürsel teyze. Onlar kompir çocuğu. Kompirleri karıştırma. Karpuz nerede anneciğim?
Bak karpuz.
Karıştırmayın.
Senin karpuzun nerede?
Karpuzun nerede anneciğim? Hani nerede karpuz, göster.
Nerede?
Bunlar kompir anneciğim. Kompir çocuğum, karpuz karpuz.